Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim Sakıp Bey.
Seni tanıyalım.
Öner Özbek, 1977 Adana doğumluyuz. 89'dan beri bu işten meşgulüz. İşte 2002'den beri kendi yerimiz var. Çok şükür.
Çıraklıktan öğrendim.
Tabi tabi çıraklıktan.
Ne diyorlar sizin mesleğe?
Çilingir.
Kilitçi, anahtarcı, daha başka şimdi şu an elektronik anahtarlar çıkınca isim değişti mi?
Kilit biz çilingiri, çilingir, anahtarcı tabi. Tabi yok tabi elektroniğe döndük biraz. Yani imbrozör diyorlar. Genellikle çilingir.
Daha önce ne derlermiş?
Anahtarcı.
Çilingir.
Tabi tabi.
Var mı eski anahtarlarımız, kilitlerimiz?
Var efendim. Bakın hep orada.
Bunlar antika.
Bunlar ya dünden bugüne misali. Tabi bunlar hep mevcut kullanılan kilitlerdir. Mesela bakın az ileride var. Üstlerde asılı. Eski asma kilitlerimiz var sol tarafta.
Şu anahtardan bizim evde vardı.
Var mevcut kullanılan. Evet.
Çalışıyorsun. Bugün sabahlayacaksınız zannedersem.
Abi gücümüzün yettiği kadar bu işleri yetiştirmeye çalışacağız. Söz verdik. Sağ olsun Serkan kardeşimle beraber bu işleri yapacağız. Allah izin verirse.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Şu anda biz tabi tek anahtar yapıyoruz.
Şifre mi değiştiriyor?
Müşterimizin isteği doğrultusunda
Kaç ana kilidi tek anahtar yapıyoruz?
650 adet kilidi tek anahtar yapacağız.
Kolay mı?
Ya hiçbir iş kolay değildir Sakıp Bey. Yani emek isteyen bir iş.
Öner'cim sen bu işe çıraklıktan girdin.
Evet.
Nasıl merak sardın? Anahtarcılık zor bir meslek. Yani baba mesleği mi?
Babam mesleği değil.
Amca, dayı mı?
Ustam bizim mahallemizin amcamın arkadaşıydı. Amcam vesile olmuş. Demiş ya bizim yeğeni de al bu işe. Sağ olsun ustam Adana'nın önde gelen anahtarcılarındandır. Biz bu şekilde Bu işe 89'da başladık.
Anahtarcılığın sırrı ne?
Anahtarcının sırrı yok da her işin bir sırrı nedir? Severek yapacaksın.
Yok, hani şunu demek istiyorum. Benim açamayacağım anahtar yok diyebilen var mı? Veya siz açabilir misiniz bütün anahtarları?
Yani biz açamayacağımız diye bir şey yoktur. Her şeyi açarız. Her anahtarı, her kilit açılır. Bir şekilde açılır.
Bir şekilde açarsın.
Bir şekilde açarız.
Bu iddialı bir sözcük.
Ya bir şekilde açılır. Yani sonuçta
Hani mesela deterjancılar der ki her türlü lekeyi çıkarırız ama şu lekeyi çıkaramayız.
ya şimdi bizim işte nasıl Sakıp Bey? Her işi yaparız. Yani anahtar ortadan her kilidi açarız.
Kalbin kilidini açaman ama.
Kalbin kilidini açamayız. Zor. O bir kişiye aittir.